Google bir istihbarat şirketi. Yani Amerikan Hava Kuvvetleri'nin kurduğu, genelde N S A'den gelen uzmanların oluşturduğu bir mekanizma. Sadece bir arama motoru değil ki, yirmi birinci yüzyıl Google üstünden dizayn ediliyor şu an. Google'ın projelerine baktığınızda zaten bunu görürsünüz. Ayrıca bu yüzyılın tasarımları, yani teknolojik gelişimin dışında o teknolojinin ne anlama geldiğini ve nasıl anlaşılması gerektiğini Google'da saklamıyorlar, yazıyorlar uzun uzun. Google'ın ciddi anlamda yöneticileri var. Yani yirminci yüzyıl Avrupa'sındaki felsefi akımlar artık Google'da. Teorik felsefe yok, pratik felsefe düşünüyor ve icra ediyor. Dolayısıyla insan iki sıfır oluşturuyoruz diyor. bir sıfır Tanrı'nınki, iki sıfır bizimki olacak diyor. Yani burada da işte artırılmış gerçeklikle transhümanizme giden dijital insan sağlığını ciddi anlamda olumlu etkileyen insanın upgrade yapıyoruz diyorlar. Yani yükseltiyoruz bilgisayar deyimiyle. Gözünü artırıyoruz, görmesini, frekansını artırıyoruz. E bu diyor, bu insan diyorlar, bunu bizim haşa yarattık diyorlar. Oysa ki yok, yaratmak yoktan var etmektir.
Şey gibi, daha kaliteli sanki haşa yapıyoruz gibi bir algı yapmaya çalışıyor.
Var olandan şey, evet var olandan, yoktan kimse bir şey var etmiyor. İnsanlık var olanı keşfediyor. Mesela televizyonda bakıyorum ya, o yarattı, bu yarattı diyor. Ya bu, bu nasıl saçma cümle kullanıyor? Yaratmak, yoktan var etmek. Kimse yoktan bir şey yapamaz. Yaptığını iddia etmiyor zaten. Var olandan icat yaparsın. Keşif yaparsın. Ürün üretirsin. Dolayısıyla bu adamla biz diyor yarattık diyor insanı. Bunlar der. Ama bizim dememiz doğru değil. Ya iki sıfırı yaratıyoruz diyor. Tanrı'nınki bir sıfır, bizimki iki sıfır. Bir de diyor bu yeni gelen dijital dünyaya kot ettiğimiz dünyanın her tarafında insanlar için yeni bir zihin inşa etmemiz lazım diyor. Kitabında yazdı. Bir zihin inşa et, yeni bir zihin inşa etmek. Kitabın ismi. Dolayısıyla sen, bu, biz burada kendi aramızda öyle mi şöyle mi böyle mi kavga ederken aşağıdaki nesli tüpten götürecek projeyi zaten yapıyorlar. Dolayısıyla dijital dünyadaki ana amaç yeryüzünü ve alemi, yani alem derken dünyayı tam kontrol. Benim dışımda hiçbir canlı hareket edemeyecek diyor. Bunun için de seyircilerimiz lütfen Çin'i mercek altına alsınlar. Çin'de ne uygulanıyorsa Türkiye'de de diğer ülkelerde de bunu uygulamak için harekete geçecekler. Birkaç tane örnek vereyim. Ee, yüz tanıma sistemi Çin'de hemen hemen büyük şehirlerin tamamında var. Artık üç dakikada sokakta giden birini buluyor. altı dakikayı üç dakikaya indirdiler. bir dakikada üç milyar yüzü tarıyor. Sadece yüz tanıma sisteminden değil, arkadan giderken de tanıyor artık kişiyi. Yani e, diyelim ki siz Murat Pekin'de ise sokaktaysanız sizi anda buluyor. Çünkü yüz tanıma sistemi kimliği anlamsızlaştırıyor. Mesela ki, e, Davos'tan sonra açıklama yaptılar. Dediler ki Uygulanmış, onaylanmış pasaport uygulaması. Yani dijital dünyanın zemini blockchain dediğimiz bir teknoloji. Bu bizim için yeni ama bunları üstünde uzun süredir çalışıyorlardı. Blockchain'in dünyadaki, reel dünyadaki karşılığı topraktır. Dünyada her şey toprağın üstüne inşa ediliyor değil mi? Sonuçta denizde altında bir toprak var. İşte tüm uygulamalar blockchain üstüne yapılacak. Mesela bu cep telefonu olmasa, akıllı telefon, biz telefondan Facebook kullanamayız. Efendim Instagram kullanamayız değil mi? İşte blockchain tüm bu telefon gibi aynen uygulamaların merkezi. Mesela bir tane kripto para sadece bir uygulama, blockchain uygulaması. Blockchain işte dünya tarihine format atma işi. Bunu geliştiren akıl bunun peşinde. Hı hı. Finans değişecek, bankacılık değişecek. Yani değiştirmek istiyorlar. Para değişecek, evlenmenin yöntemi değişecek. Efendim sizin kayıt kayıt değişiyor. Kayıt birliği. Devletler niye var? Vatandaş için devlet arasındaki ilişki nedir? En önemli şey vatandaşın kaydını tutar. Kimliğimdir, kaydını tutar. Malındır, kaydını tutar. Yani e, paradır devletle değil mi? Blockchain bunların hepsini yok ediyor.